C E O of Brawl Stars.
Bir maç daha oynayacağım. Evet. Şimdi Penny karakterini alacağız.
YOLO! Woo! Back on the grind.
Evet, şu an Berat Doruk Penny karakterini almak için yarışıyor arkadaşlar.
Hedef iki bin kupa ama başka hesap.
Back on the grind.
Hiç girmedim bu hesaba.
Bu hesap sizin yedek hesabınız mı Berat Doruk Bey?
Pek de sayılmaz. Güzel değil çünkü hesap. Keselim şunu.
Toplamda kaç hesabınız var bu oyunda?
on altı.
on altı hesabınız var. Güzel.
Hadi bakalım şunu kes. Ee,
Nasıl gidiyor şu anda Berat Doruk Bey oyun?
iyi.
İyi gidiyor. Güzel.
Eğer şu yediyi de aldık mı? Hadi bakalım.
Süper. Oyun sonunda bir karakter açılma ihtimali var mı?
Var. Aha da tek başına ölmüş.
Süper. Süpersiniz. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere oyun kazanıldı. Ve evet, o an geldi çattı.
Evet. on.
Bakalım ne çıkacak karşımıza. Heyecanla bekliyoruz ve Penny karakteri açıldı arkadaşlar. Yeni bir destancı savaşçı bizi bekliyor.
Hangisini alalım arkadaşlar? Frank diyorsanız bu videoyu beğenin.
Hangisini alalım?
E, Stu diyorsanız bu yoruma like atın. Eğer bir diyorsanız e, abone olun.
Evet. Ee, biz
E, şimdi okuyorum yorumlarınızı. E, birçok kişi Frank demiş. Ben de Frank alacağım.
evet Frank'i aldık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim Berat Doruk Bey.
Alamadık daha ama
Alamadık. Ne oldu? Bir sıkıntı mı oldu?
ya yedi yüz seksen yirmi yedi elmas alırsak.
yirmi yedi elmas aldığımız zaman Frank bizim bünyemizde olacak diyoruz.
Şimdi penimize bakalım.
Penny acaba yerine duruyor mu orada bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Penny orada bekliyor bizi. Ee, videoyu sonlandıralım mı yavaş yavaş?
Tamam, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Yeni karakter aldığım için mutluyum.